Şimdi bir bisiklet sürücüsü olarak zaten <clears throat> normalde de yolun e, özelliği yol pislikler hep sağda birikir. <clears throat> Böyle mesela taşıdır, şeydir falan hep böyle sağa doğru birikir. Zaten bisiklet de gideceği yer sağ. Yani en kötü yollar bisikletle gidilebilecek en kötü şey, o oto yolda gidilebilecek en kötü yerler maalesef bisiklete ait. Yani en sağ şeride ait. Yani bakın pislikten geçilmiyor. Sol şerit genelde temiz. Yani <clears throat> zaten normalde rezil içinde olan bir yol. Normalde rezillik içinde olan bir yol. Çukur içinde. Özellikle sağ taraflarda böyle işte şey çukuru, o çukuru. Bir de şey eklenince, ee, yağmur eklenince bir de sular da sağ tarafa kayıyor. İyice pert ediyor ortalığı. <clears throat> Yani yolların kalitesi zaten ortada. Sağ taraf hep bitik. Sol, sol şerit genelde bir tık iyi oluyor yani. Gittiğin yere göre bir tık. Bir de sağ şeritte su bit birikintisi oluyor. En sağlarda genelde. O zaman iyice pert oluyor. Yola bak ya.